Bugün Muhammed Ali'nin doğum günü. Dilerseniz 83 yıl geriye gidelim ve Muhammed Ali'nin doğduğu gün neler yaşanmış Kayıp Madalyon kitabından öğrenelim. Kayıp Madalyon kitabımın 34. sayfasında ortadan bir yerden giriyorum. Siz istediğiniz planı yapın, zaman ilerledikçe kurduğunuz şehir sizden başka birine aşık olabilir. Şehri kuranlardan farklı olarak yönetenler kentin cellatı olmaya kalkınca tarih onlara ders vermek için düğmeye basmıştı. Tarifi mümkün olmayan acıların drama dönüştüğü, ecel tellerinin gözyaşlarına, kana ve cinayetlere karıştığı topraklarda tarih 17 Ocak 1942 idi. Bir anne ve babanın hayatı evlendikten bir yıl sonra sahip oldukları bir bebekle değişti. Akşam saat 18.35'te şimdilerde Abel Administrator Hemşire Okulu binasının olduğu Louisville'deki Old General Hastanesi'nde Cassius Marcellus Clay Jr. adında bir bebek dünyaya geldi. Normalinden çok daha büyük bir kafası olan Clay Jr. neredeyse annesinin ölümüne yol açıyormuş. O bölgeye gittiğimde Old General Hastanesi'nin %90'ının yıkılmış olduğunu ve yerlerine yeni binaların yapıldığını gördüm. Sadece ana bina duruyor. 22 yaşındaki baba Cassius Marcellus Clay Jr. ve 17 yaşındaki anne Odessa'nın bebekleri öyle figan ediyordu ki hastane adeta yıkılacak gibiydi. Hemşireler bebeğin hangi isteğini giderirse gidersin susmuyordu. Bebek bakım odasında uyumadığı her an ağlıyordu. Sesi yetişkin bir insandan bile daha gürültülüydü. 3 kilo 30 gram ağırlığındaki minik adam hastaneyi ayağa kaldırmıştı. Bebek anne Odessa Grady Clay'in kucağına verildiğinde ise dikkat çekici bir şey oldu. Çıtı çıkmıyordu. Sessiz, sakin ve öylece bakan bir bebek. Annesini bulunca susmuştu. Peki gerçekten öyle miydi? Elbette hayır. Hemşire odadan ayrılırken birdenbire kızılca kıyamet koptu. Ancak bu sefer ses bebekten değil anne Odessa'dan geliyordu. Panikle geri dönen hemşire neyiniz var ne oldu diye sorduğunda bayan Odessa nutku tutulmuş vaziyette bu bebek bizim değil cevabını verdi. Anne Odessa baksanıza bilekliğinde brown bebek yazıyor dedi. İnanılmaz, bebekler karışmıştı. Apar topar ve şaşkınlıkla gerçek Clay bebek tabii ki çığlıklarla birlikte annesine kavuşturuldu. Kayıp Madalyon kitabımda Muhammed Ali'nin doğduğu güne ait kısa bir bölüm okudum. Devamı var tabii. Gerçekten Muhammed Ali eğer karışmış olsaydı, başka bir bebek gelmiş olsaydı o Muhammed Ali yine de o Muhammed Ali olur muydu? Bence olurdu. Doğum günün kutlu olsun Muhammed Ali. Seni çok seviyoruz.